Kemikleri sayılan bir pitbull atılmış. Oh. Seni alabilir miyim ben? Aslında melez bu ama. Ya safkan da olabilir, bilmiyorum. Terk edilmiş bir pitbull vakası daha. Deli gibi acıkmış. Ben şimdi bu evladı alacağım. Bırakmayacağım burada. Kendisini tutturmadı, tedirgin oldu. Biraz uğraştıracak kucaklarken. Ama bırakmayacağım. Ne arıyorsun orada? Yere birkaç tane mama düştü, onu mu arıyorsun? Çok da güzel bir çocuk ya. Dört temiz. Çok az enfeksiyonu var. Onun haricinde ciddi herhangi bir sıkıntısı yok. Bir de zayıflığı işte. İyi bakılmamış. Yani kafası vücuduna göre biraz büyük. Kilo aldırmak lazım. Mesela damlası yapıldı. İç dış paraziti verildi. İsmini Arsız koyduk çünkü pitbull. Ama stop mı pit mi ben çok anlamıyorum. O ayrımları bilmiyorum. Siz biliyor musunuz Emre o ayrımları? Bak bak hemen onu açmak istedi. Gördün mü? Çok aç. Ben orada mama verdim. Mama yerken kucakladım bana güvensin diye. İç parasını yutturalım. Ense damlası da yapılacak. Azat aç aç. Yok yok dalmaz abi, dalmaz. Ha, ense damlasını yapalım diyorsunuz. Evet, geliyor maman, geliyor geliyor. yirmi kilo bu can. Normalde sen biliyor musun stop'la pit arasındaki farkı? Ben bilmiyorum.
Ben çok anlamıyorum ya.
Ben de anlamıyorum, yalan yok.